Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. İstanbul programıyla bir kere daha beraberiz. İstanbul'da güzel, zevkli, denk mücadeleler göreceğiz yüksek ihtimalle. Özellikle son koşu piste dikkat edin. Çünkü pisti kıvılcımlar çıkarken görebiliriz. Öyle bir koşu var son ayakta. Güzel yarışlar var. Ankara'da da aslında arkadaşlar iyi başlamıştık. İlk ayakta Spas geldi. Son ayakta biraz önce bitti bu arada. Ben videoyu çekmeden hemen biraz önce son ayağı izledim. İlk ayakta Spas geldi. Belki risk edilebilirdi. Çünkü Dilbağ takısından sonra önde sert bir tempo beklediğimizi söylemiştik zaten. İkinci ayakta Baş Kasap geldi. Gelibolu Rüzgarı aslında bizde ön plandaydı. Ama rakip kısmında önerdiğimiz Baş Kasap sonlarda inatçılık yapabiliyor demiştik hatırlarsanız. Ve koşuyu kazanmayı başardı. Daha sonra Mirbey, bana bugün sorsaydınız yani nereden yatmazsın, büyük ihtimal buradan derdim veya Fluttershy'dan derdim. Ama işte at yarışı öyle bir şey değil arkadaşlar. bir otuz iki seksen beş, hani biraz daha iyi koşsa rekoru kıracaktı Mirbey. İnanılmaz bir koşu çıkarttı. Söylenecek bir şey yok. Bazen düşündüğünüz gibi olmuyor. Burada Mirbey çok önde tempoyu kurdu ve viraj dönüldükten sonra inanamadım ben. Dedim ne oluyor arkadaş, hani bu bildiğimiz Mirbey değil gibi sanki. Yani söylenecek çok da söz bırakmadı. Repairman, Haçım, Memory Romance bizim atlar arkasına dizildi. Daha sonra Hazbalık kazandı. Yine yani Gökhan Kocakaya taktiği buldu abi Ankara'da. Hani bir iki boy kendini öne atıyor bir şekilde yarışın sonuna kadar gidebiliyor. Burada Ahmet Çelik'e girmeyeceğim ben. Yarışta izletmeyeceğim size ama ben çözemedim bir türlü Ahmet Çelik'i bugün maalesef. Çok da bu tür şeyleri biliyorsunuz sevmiyorum ama enteresandı. Bugün Fluttershy'da da benzer bir performans gördük. Ahmet Çelik'in dünya umurunda değil yani. Ahmet Çelik bazen böyle enteresan bir hayal dünyasına dalabiliyor. Ama olur yani, inişli çıkışlı bu işin fıtratında bu var yani, bunlara çoktan alıştık açıkçası. Ya Spas'ı tek atsaydım aslında Fluttershy Spas arasında kalmıştım ben işin gerçeği, hangisini yap- yapabiliriz diye. Dedim Fluttershy herhalde bunları geçer dedim yani, bunları geçmesi lazım dedim. Ama işte at yarışında düşündüğümüz gibi olmuyor. Son ayak daha gelmemiş hatta, dediğim gibi yeni başlamıştım çünkü. Son ayakta yine Gökhan Kocakaya benzer bir taktikle kazanmayı başardı. Altılıda iyi para verir gibi gözüküyor. Yani iyi bir harçlık verir en azından. Çünkü Saadet Sultan, Hazbalık da sonuçta ikinci at. En azından perde kızı tek yazanları yıktı. Mirbey zaten iyi oldu. Başkasap yine piyasada geldi. Yani güzel bir harçlık verir gibi gözüküyor. Birazdan unutmazsak ona da bakarız. Bakalım İstanbul'da neler olacak? Arkadaşlar İstanbul'da ben ilk ayakta riskli başlayacağım. Bir önceki yarışında hatırlarsanız ben size demiştim bu atın uzun süredir koşmadı. Ama burada koşan atlardan en beğendiğim safkan ileride büyük ihtimalle eğer düşündüğüm gibi olursa bunlarla koşmayacaktır ya da bu gruptan çabuk sıyrılacaktır diye düşünüyordum.
Ve o gün de ikinci oldu zaten. Kimden bahsediyorum? Tabii ki de üç numaralı Gülizar'dan bahsediyorum arkadaşlar. Ben riskli başlayacağım. Ama rakip yazmak isteyenler için hani burada arkadaşlar Arap bin üç yüz metre Ahmet Çelik'ten biraz önce bahsettik. Şimdi belki yarın barışma günü yapabiliriz. Hani burada nasıl hani güveneceğiz gibi haklı söylemler olabilir, düşünceler olabilir. Tuttuğunuz atları zaten her zaman söylüyorum. Bunu tekrarlamak zorunda kalıyoruz. Çünkü her gün aramıza yeni arkadaşlar katılıyor. Yazın mutlaka ama bugün artı olarak alternatif teklerimiz de var. Hani kafanıza yatarsa benzer bir yerdeysek ilk ayak atla yazabilirsiniz tabii ki ama ben üç numaralı Gülizar'dan çok iyi bir yarış bekliyorum. Yarış gördü. Çim pistte zaten birinciliği var. Birden çıkıyor. İyi bir start alabilirse ki kazandığı yarışta biraz kalmıştı. Bugün iyi çıkarsa, bir iki boy kendini ön atarsa bu sefer sonuna kadar direnebileceği inancındayım. Benim için günün bankosu olacak. Zaten bu Gülizar hani fizik olarak bana bir enteresan geliyordu. Balalayka ile kardeşmiş. Biraz daha araştırma fırsatım oldu tabii ki. At sahibi de zaten aynıymış gibi gibi böyle. Yani uygun şartlarda ben bu gruptan daha iyi bir at olduğunu düşünüyorum. Ve koşuyu kazanmasını bekliyorum. Rakip isteyenler için Mir Kızım olabilir arkadaşlar. Burada Uçan Kuzey e, form durumu iyi gözüküyor. Ama ben burada hani Boğaz çocuğundan eğer düzgün start alırsa enteresan sonlarda bir enteresan bir sprint görebiliriz. Hardin'den bir çıkış gelebilir mi diye düşünmüyor değilim. Bir numaralı Alavara biraz kilosu ağır ama sonlarda yine gelebilir. Yani gördüğünüz gibi Soykıran falan bile var hatta burada. Yani gördüğünüz gibi aslında e, Gülizar'dan sonra bende, Gülizar'dan sonrası bende çok karışık. Biraz da ondan da. Gerçi bugün müsait aslında kafaya yedi sekiz at yazmak için. Onu da söyleyeyim. Size bıraktım de-, dediğim gibi tamamen. Ben biraz da böyle açıkçası herhalde şeye gittim. Hani yatarsak baştan yatalım gibi bir mantığa gittim ama dediğim gibi takip ettiğim de bir attı. O yüzden hani Gülizar gelirse ve bende tek olmazsa yedi sekiz at yazarsam burada çok üzülürüm. O yüzden ben denemeyi kendimce uygun buldum. Benim için günün bankosu olacak. üç numaralı Gülizar o güzel eşkalini piste yansıtmasını ve koşuyu kazanmasını bekliyorum. Bakalım neler olacak. İkinci ayakta arkadaşlar ufak kuponlar için hemen burada e, bence üç numaralı Büyük Yıldız ki iyi start alabilirse biliyorsunuz genelde illaki bir biraz kalıyor. Bu da ona sonlarda dezavantaj yaratıyor ama grup müsait gibi bir de iyi çıkarsa kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. üç numaralı Büyük Yıldız'ın, daha sonra iki numaralı Aydost, dokuz numaralı Kurşun İlli yazarak geçmeyi deneyebiliriz tabii ki ufak kuponlar için ama geniş kuponlarda ben birkaç at yazmayı e, düşünüyorum. Onlardan birisi beş numaralı Gözpınarı ki Gözpınarı'nın son yarışını izlerseniz arkadaşlar çok gülersiniz yani. Yani böyle dikkatli sadece onu izleyin. İnanılmaz, hatta bir yerden sonra spikerle dayanamıyor. O da bir yorum katmış. Çok enteresan bir yarış yapıyor. Dedim bu atın huyu mu böyle acaba? Birkaç yarışı izledim. Yok, böyle bir şey yok aslında. Yani son yarışında hiç yarışla alakası yok yani Gözpınarı'nın. İşte atlar da hisli hayvanlar. Bugün kendini yarışa verirse bir sürpriz gerçekleştirebilir. Daha sonra on üç numaralı Uluarat diyeceğim ben her şeye rağmen, mesafeye de rağmen. Eğer bir şekilde istediği tempoyu Saadettin Poyraz eşliğinde bulabilirse sonlara kadar direnebilir. Çünkü hani Büyük Yıldız Bahsettik, bazen arkalarda takip edebiliyor. Daha doğrusu etmek zorunda kalabiliyor. Aydos zaten geriden gelmeyi seven bir safkan. Keza Kurşuneli burada aslında biraz uyanıklık yapabilir Karataş. Yani yakın takip edip hani Ulu Arat ya da muhtemel kaçacak bir atı Elif Nurgül gibi muhtemel kaçacak atı atlayıp kazanmayı deneyebilir ama bir şekilde Ulu Arat kendini unutturursa, çünkü Elif Nurgül de yanına alacak, o şekilde yarışın sonuna kadar gidebilirler. Daha sonra altı numaralı Gürbeyaz ve sekiz numaralı Kılıç Aslı bende macera kısmında olacak arkadaşlar. Bu şekilde atlatmayı deneyeceğim. Bakalım ikinci ayakta neler olacak. Güzel bir koşu yine. Üçüncü ayaktayız. Üçüncü ayakta aslında arkadaşlar burası da bir biliyorsunuz mini bir Saytakson gibi. Hani burada bir gaziye bakış var. Hani son bir umutlar olur mu, yapar mı, yapamaz mı görmeler var burada. Bakalım nasıl bir koşu olacak ama benim burada alternatif bir tekim var. Hani bahsettik ya, ilk ayak içinize sinmiyorsa ne yapabilirsiniz diye. Bence o zaman burada on iki numaralı Urfa Aslanı'nı deneyebilirsiniz. Şartlar çok müsait. Aslında burada çok daha fazla iddialı konuşurdum. Gelip gelmemesi önemli değil. Burada Poiri çok fazla kafama takılıyor. sekiz numaralı Poiri olmasa biraz daha aslında koşu Urfa Aslanı için rahat gelişecek gibi gözüküyor açıkçası. Ama yine de mesafe avantajıyla bu sefer yine de istediği ortamı bulabilir. Çünkü yüksek ihtimalle Poiri yine kafayı vermeyecektir. Ben öyle düşünüyorum. Belirli bir yere kadar götürecektir. Sonuna kadar direnebilir mi bilmiyorum ama bir yerden sonra Urfa Aslanı gelip yine klasik Mehmet Kaya taktiğiyle bir iki üç boy yapıp yarışı bitirmeye çalışacaktır ki bu sefer üzerinde Dilbağ takısı da var. Yani Dilbağ takısında yarayacağını düşünürsek daha dirençli bir Urfa Aslanı görebiliriz. Son yarışında biliyorsunuz Koaliso son anlarda geçmişti. Koaliso'nun da artık gücünü kabul etmemiz lazım. Sait Akson koşusunda çok net bir yarış kazanmıştı. Yani Urfa Aslanı için arkadaşlar önünde sadece Poiri engeli var gibi gözüküyor. Eğer Poiri engelini bir şekilde kazasız belasız atlatırsa sonlarda güçlü bir Urfa Aslanı görebiliriz. Dolayısıyla yarışı kazanırken de görebiliriz. Benim alternatif bankom olacak kendileri. Burada takip ettiğim bir safkan var. Kıllandığım bir safkan var. Aslında burada o gözle bakarsanız birçok safkan var. Hani bir numaralı Alakont bile acaba ne yapar diyorsunuz. Uzun da olur mu olmaz mı? beş numaralı İsakan bir türlü o istenilen yarış yapamadı. Son ikinciliği dahil bunu açıkçası. Hani burada mı acaba hani o yarışı yapar gibi. Hani var yani on dört numaralı White Khan keza son yarışında kaybolmuştu ortalardan. Ama ben burada takip ettiğim atlar içerisinden on bir numaralı Tay Lolo'yu seçtim. Ahmet Çelik, evet arkadaşlar. on bir numaralı Tay Lolo. Şimdi Tay Lolo'nun bir önceki yarışı da güzel aslında. Yani oradaki grup da fena değil zaten. Hatta bakalım, niye bakmıyoruz? Çok kısa bir operasyon bu. Hemen şuradan Taylolo'ya baktığımız zaman iki bin iki yüz metre çim yarışında Coaliso, evet. Windmill, Stone Action, Umut Bey, Taylolo burada zaten üç boy startta kalmasına rağmen Coaliso daha iyi bir at olduğunu zaten kanıtlamıştı. Yarışta kazanmayı başarmıştı. Ondan sonraki yarışın çok ölçü almıyorum. Bakın kazanmasına rağmen orada bizim bankomuzdu. Kazanmasına rağmen bu gruba yetmez o yarışı. Ama ben ölçü almıyorum. Yani daha iyisini yapma şansı var gibi görünüyor. Eğer bir şekilde tutturursa yani Poiri ile Urfa Aslanı'nın arkasına yatabilir. Çok geride bekler mi emin değilim. Bekleyebilir yani Ahmet Çelik hiç belli olmaz.
İyi bir yerde takip edebilirse, hani öndeki mücadele çok karışmazsa sonlarda diri bir Taylolo görebiliriz. Ve son olarak da on üç numaralı Veni Vici diyeceğim ben. Yine bir şans daha vereceğim kendilerine. Yani düzgün çıkarsa arkadaşlar, gerçi bu yarışta bir boy kalması daha iyi olabilir. Çünkü mesafe iki bin yüz metre. Gördüğünüz gibi tam böyle viraja çok yakın. En dıştan çıkıyor. Yani bir boy startta kalıp oradan hani en dışı dönmektense bir boy iki boy startta kalıp bir anda içeri atıp oradan zaten en geride bekleyen bir at. Hani oradan sakince yarışı takip edebilir. Bu da bu sefer o da e, Dilbağ takısıyla gelecek. Veni Vici çok güzel yarışları vardı. Son yarışında beklenti büyüktü. Ama gördüğünüz gibi kapalı gözlükten sonra fena yarışlar yapmıyor. Bu sefer bir de Dilbağ takısı ilk başlarda bir kere denemişlerdi, olmamıştı ama bir kere daha deniyorlar ama şu an form durumu daha iyi Veni Vici'nin. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Yani on iki numaralı Urfa Aslanı ben de çok önde arkadaşlar. Kazanmaya yakın gördüğüm bir safkan. Sürprizi de hani öyle söyleyeyim on bir ve on üçten bekliyorum. Bakalım neler olacak. Günün dördüncü ayağındayız. Yine karman çorman bir koşu arkadaşlar. Çok karışık bir koşu. Bana göre herkesin bir şansı var. Her atın bir şansı var. Her zaman her koşuda her atın bir şansı var ama burada birbirine çok denk safkanlar var ve birazcık iyi dediğiniz atın da kilosu var. O yüzden çok denk bir mücadele olacak. Benim buradaki favorim dokuz numaralı Tefo Bey olacak. Eğer Tarma Tebebi'den bir şekilde kendini sıyırabilirse, bir iki boy kendini öne atabilirse, bakın sprint atmaması lazım. Tefo Bey önlere gidip önlerde direnmeyi seven bir at gibi geliyor bana. Benzer bir yarış, hani bu şekilde koşma denerlerse bence daha etkili olabilir. Ama ön tarafa yakın gideceğini düşünüyorum bu sefer. Daha sonra tabii ki sekiz numaralı Bikati aralardan bir anda çıkabiliyor biliyorsunuz. Burada da bunu yapması için şartlar çok müsait gözüküyor. Bikati için kilosu da müsait. Gökhan Kocakaya idaresindeki moralli bir Gökhan Kocakaya'yı izleyeceğiz. Daha sonra altı numaralı Kinkova tabii ki form durumuyla bence yazılması gerekiyor. Daha sonra on bir numaralı Aslan Luigi, beş numaralı Gold Power ki Gold Power aslında peyderpey koştuğu için, yoksa burada aslında ön plana çıkartmamız lazımdı. Ama peyderpey koştuğu için birazcık bende bir tık geride kaldı. yedi numaralı Bozdağ Bey'i, ondan hani potansiyeli yüksek bir safkan olduğu inancım var Bozdağ Bey'ine. E, gücü yeter mi bunlara? Valla gününde olursa yeter arkadaşlar. Gününde olursa değişik bir at. Takipte kalabileceğini düşünüyorum. Çünkü Saadettin Poyraz binmiş. Gününde olursa bir anda kendini bir iki boy öne atabilir. Uzun fuleli bir safkan. Hani direnebilir yani Saadettin Poyraz eşliğinde. Yeter ki gününde olsun. Bence her türlü şey yapmaya müsait bir safkan. Ve ağır kilolu atlardan da bir tane yazmak istedim. Aslında ben aşağıdan bekliyorum ama kimi yazayım, bir mi üç mü iki mi derken ben içlerinden üç numaralı Lucky Justin'ı seçtim arkadaşlar. Siz tuttuğunuz atları mutlaka ilave edin. Çünkü dediğim gibi saymadığım atların da burada bir şansı var. Kesinlikle var yani. Evet, günün beşinci ayağındayız. Günün beşinci ayağında yine enteresan bir koşu bizi bekliyor. Arkadaşlar benim buradaki favorim yedi numaralı Atlı Ahmet olacak. Son yarışında biliyorsunuz uzun süre sonra bir yarış görmüş olacaktı. beş altı aylık bir aradan sonra ama yarış çim pisti aslında ama sentetiği alındı. Doğru hatırlıyorum değil mi arkadaşlar?
Aynen bu koşu çim pistten sentetiği alın diyor zaten. Yani sentetik pistte ben Atlı Ahmet'in iyi bir yarışını hatırlamıyorum pek fazla. Uzun çimde her an her şeyi yapabilecek bir potansiyele sahip. Yani burada da kafayı alacaktır. Baktığınız zaman da iki üç tane evet önüne gidebilecek safkan var ama onlardan iyi start alırsa, dışarıdan gelip iyi start alırsa onlardan kafayı alabilir. Alırsa da bence enteresan bir koşu izleyebiliriz. Dikkat etmekte fayda var. Daha sonra sekiz numaralı Ciğerdelen için bence durum, şartları, her şey müsait gözüküyor. Yarışta biraz Atlı Ahmet'ten dolayı süratlenecek, bir yerden sonra Hüra'dan Başat hamle yapmaya çalışacaktır. Fırtına Vadisi'ni göreceğiz. Yani iyi kötü bir sürat olacaktır yarışta. Sonlarda Ciğerdelen için her şey mümkün olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Benim ikinci safkanım olacak. Daha sonra on bir numaralı Kızıl Şahin Ekürüs'ün de yardımıyla, ki Ekürüs'ün de aslında geçen sene uzunlarda iyi yarışları var üst üste. Ekürüs de bir yarış gördü ve Javelin de burada devreye girebilir. Ekürüs'ün de yardımıyla gördüğünüz gibi uzun bir aradan sonra Javelin de yarış görmüştü. Onun da desteğiyle Kızıl Şahin burada sonlarda gelirken görebiliriz. Bu üç at yeterli olabilir. yedi, sekiz ve on bir yani ekürüler. Daha sonra geniş kuponlar için altı numaralı Savaşçı Tay diyeceğim ben. Son yarışında biliyorsunuz yine sürpriz kısmında vermiştik. Son anlarda verdi yarışı. Dramatik bir yarış oldu onun için. Ve daha sonra bir numaralı Can Seklavi takipte kalacaktır. Yine bir iki boy kendini öne atabilirse tehlikeli olabilir. Dikkat etmekte fayda var ve çok fazla uzunda bir şey yapacağını düşünmesem de ama grubun müsaitliğiyle iki numaralı Gurbet Ateşi de Gökhan Kocakaya idaresinde sonlarda gelirken görebiliriz. Dikkat etmekte fayda var. Yani yedi sekiz on bir ufak kuponlarda, geniş kuponlarda altı, bir ve iki de eklenebilir arkadaşlar. Evet, son ayaktayız. Muhteşem bir koşu ve bir koç koşusu bin altı yüz metre çimde burada yangın çıkabilir. Tabii pist izin verirse. Yani muhteşem atlar var. Çok iyi koşan atlar var. Mesela burada tabii ki Agent Final ve Egregious Rock ön plana çıkıyor. Ama Gracias'ın da çok son yarışı çok iyi. Time to Shine ne yapar acaba? Tractor son yarışın izlerini siler mi? Gibi. Yani her atın bir potansiyeli var. Dilba takısından sonraki son yarışı fena değil. Bright Hope ne yapar gibi bir sürü soru işaretleri var ama tabii ki biz burada e, son yarışından sonra, çünkü kafamızda biliyorsunuz e, Dubai macerasından sonra nasıl dönecek acaba? Etkilenmiş midir, etkilenmemiş midir demiştik bir numaralı Agent Final için. Gördüğünüz gibi sahada yılan gibiydi. Yani ki Gracias çok koştu o gün. Gracias çok koştu. Ona rağmen geldi iki üç boyda farkını attı ve yarışta yanılmıyorsam bir otuz dört içerisinde bitmişti. Harika bir koşu kazandı ki şu an Agent Final daha iyi koşması lazım. Yani mantık olarak. Mantık olarak burada daha iyi koşması lazım. Dolayısıyla aynı o günkü gibi, yani zaten biz o gün de aslında alternatif bank olarak vermiştik. Yani bank olarak yazılır, yazsak da üzülülmeyecek bir at olduğundan bahsetmiştik Agent Final'in. Sadece Dubai macerasından dolayı belki acaba bir şeyler olabilir mi diye bir soru işaretimiz vardı. Ama Agent Final hiçbir şeyden etkilenmedim der gibi koştu ve dolayısıyla bugün de benim alternatif bankom olacak arkadaşlar. Eğer üç numaralı Egregious Rock olmasaydı ben burada kendilerini bank olarak verirdim. Ama burada üç numaralı Egregious Rock da çok enteresan bir safkan. Çok uzun bir arası var.
Yani uzun arası olduğu için dedim bir numara herhalde bu fırsat bu fırsat dedim, onu herhalde avlayacaktır diye düşündüm ama Egregious Rock'ın ne yapacağı belli olmaz ki itman pistinde çok iyi gözüküyor. Evet, gördüğünüz gibi özlemişiz de yani Egregious Rock'ı görmeyi. İtman pistinde de olsa yarın pistlerde de göreceğiz. Yani sonları enteresan bir attı arkadaşlar, sonları. Yani ben Age'in finale hiç ağzımı açmıyorum. Son yarışından sonra çok haklı bir şekilde banko yazılabilir Age'in final. Özellikle bence en büyük rakibinin iki yüz elli beş günlük bir arası varken denenebilir ama ben Egregious Rock evet startı geç alıyor, hiç fark etmiyor ki onun için. Hani bir boy iki boy. Ya tam Ahmet Çelik'lik bir at işte. Ahmet Çelik burada kafasına göre takılsın yani. Çünkü at da geç çıkıyor zaten. Ama dört yüzden sonra öyle bir sprinti var ki punduna getirirse yarışa baktığımız zaman da yarışın gidişatı da ona çok uygun aslında. Çünkü Gracias son yarışındaki performansını gösterirse çok sert tempo koyacaktır. Burada altı numaralı Time to Shine var. Gökhan Kocakaya eşliğinde çok boşluk vermemeye çalışacaktır. Tractor son yarışını ölçü almazsak o da bu tempoya ayak uydurmaya çalışacaktır. Yani yüksek bir tempo olacak ki Age'in finalde aynı son yarışındaki gibi yakın takip edip virajdan sonra bu atları atlamaya çalışacaktır. Yani her şey hazırlanmış. Sadece sahnede üç numaralı Egregious Rock olmayacak. Eğer bütçeniz müsaitse sonlarda spikerden Egregious Rock'ı duyduğunuz anda eğer çok fazla heyecan yapmak istemiyorsanız, bütçeniz yetiyorsa arkadaşlar eklenebilir diyorum ben. Yani bir numaralı Age'in final kazanmaya yakın ama Egregious Rock da bence hata affetmez. İşte alternatiflerimizden bunu kastediyorduk aslında. iki üç yerde alternatif var. Tercih size kalmış. Ben ilk aya tercih ettim arkadaşlar ama Urfa Aslanı da bence denenebilecek bir safkan veya son ayakta bir numaralı Age'in final de denenebilecek bir safkan. Duruma göre eğer farklı bir kurgunuz varsa ilk ayağa da at yazabilirsiniz demiştik. Kısa da olsa rakiplerinden bahsetmiştim zaten. Ama benim kurgumda üç numaralı Gülizar'la başlıyor ve son ayağa kadar gelebilirsek bir ve üçün kapışmasını her ne kadar bazen düşündüğümüz gibi olmasa da en güvendiğimiz yerlerden yatsak da son ayakta en azından bayağı bir bir ve üç ile e, muhteşem bir heyecan yaparız diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak İstanbul'da, hep beraber göreceğiz. Ben herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşebilmek dileğiyle.